Selamun aleyküm Ozan abi. Lan var ya, şu mesaj olayı var ya, aşkın katili ya. Kıza altmış tane mesaj yazdım, bir tanesine dönüp cevap yazmamış ya. Bana imkansız aşk ayağı yapıyor. Ulan imkansız aşk mı kaldı ya? Benim dedem var ya, zamanında babaanneme mektup yazmış. Kadın altmış sene koynunda taşımış o mektubu.
Ha. O da bir şey mi oğlum lan? Bak asıl imkansız aşkı var ya, benim dedem yaşamış. Benim dedem babaannemi sadece on dakika görmek için dört sene boyunca on kilometre yürümüş lan.
Allah aşkına. Bir şey söyleyeceğim de bunlar bir şey mi ya? Bunlar hiçbiri bir şey değil. Şimdi benim dedemin bir hikayesi var. Bak dinle. Şimdi de- dedem benim bir gün susamış, çeşmeye inmiş. Çeşmenin başında bir kız görüyor. Ama nasıl güzel biliyor musun? Kaşlar keman, gözler badem, böyle oh oh kirpikler, böyle inanılmaz güzel saçlar. Bunlar birbirlerini görür görmez aşık oluyorlar. Kız dedeme diyor ki, beni kaçır. Beni diyor ağanın oğluna istiyorlar. Ama diyor ben ona varmak istemiyorum. Kaçır beni. Dedem bunun elinden tutuyor. Tam kaçacaklar bir bakıyor karşıdan ağanın adamları. Ellerinde silahlar. Tam üstlerine geliyorlar. Dedem diyor sevdiceğim sen şöyle bir çekil. Böyle bir geliyor. Şöyle bir dikeliyor.
Sonra?
Ta topuk direkt kaçıyor. Ama köy meydanına gelince şöyle bir duruyor. Böyle bir duruyor, böyle bir yapıyor. Diyor ki ulan beni burada da bulurlar. Ta topuk Çanakkale'ye kaçıyor.
Bu nasıl hikaye oğlum? Kızı düpedüz yüzüstü bırakmış ya. Kız başkasıyla evlenmek zorunda kalmış.
Ya öyle düşünme ya. Asıl hikaye şimdi başlıyor.
O zaman çaylar da burada devreye giriyor. Bak ben de merak ettim şimdi ha hikayenin devamını. Anlat bakayım.
Şimdi dedem Çanakkale'ye gidince Birinci Dünya Harbi çıkıyor. Diyorlar ki düşman denizden çıkarma yapacak. Bütün eli silah tutan herkes, çoluk, çocuk, genci, yaşlısı, bütün herkes kıyılara doğru koşuyor. Dedem de bunların arasından herkesi yarıyor böyle, önüne geçiyor. Böyle gözünü denize doğru dikip bir bakıyor, düşman akın akın gelmekte.
Sonra?
Dedem böyle halka bir dönüyor.
Sonra?
Tak topuk direkt kaçıyor. Ama, ama nasıl kaçıyor biliyor musun? Çoluğa, çocuğa tekme, yumruk. Ona vur, buna vur. Ee, öyle kaçıyor yani ha.
Lan oğlum bir tek ben mi doğru anlıyorum ya? Lan düpedüz vatan haini bu.
Acayip kıl oldum ben bu adama ya.
Ya savaş ortamı, hayatı sıkıntı yapma ya. İnsanız hepimiz. İnsanın fıtratında var. Lütfen, lütfen.
Aynen abi ya. Bak misal benim babam anlatıyordu. Benim dedem Kore'de esir düşmüş, tamam mı? Şimdi bunlar e, komutanları bir tane askeri bırakıyorlar. Bu da düşmanı görünce şerefsiz firar ediyor. Dedemler beş yıl boyunca adamların elinde esir kalıyorlar. Döndüğünde babaannem bile tanıyamamış adamı ya. O derece yani. Abi herkesin dedesinin hikayesi farklı ya. Bırak bu hikayenin sonunda sürpriz bir final olacak biliyorum. Anlatsın adam.
Aynen. Öyle düşünme. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Bak. Dedem Çanakkale'den kaçınca soluğu Urfa'da alıyor.
Urfa mı?
Evet, Urfa'ya kadar koşmuş. Urfa'ya kadar koşunca bir de ne diyorsun? Fransızlar!
Bak şimdi geliyor kahramanlık bak.
Hiç koşuyu bozmuyor, Sakarya'ya doğru oradan rampadan iniyor. Hiç. Sakarya'ya geliyor, şöyle etrafına bir bakıyor. Ah! Meydan muharebesi! Sakarya!
E?
Her yer düşman!
Ee?
Ve o büyük emir geliyor. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz.
Evet.
Tak Karadeniz.
Senin...
Tam tersi direkt topuk.
Senin ümüğünü sıkar.
Hayatı, hayır Hayati.
Seni öldürürüm vallahi.
Hayati.
Dur be abicim ya.
Ya, dur ya.
Dur ya. Adamın ne suçu var abi ya?
Lan geni bozuk.
Allah Allah.
Oğlum bu da suç. Lan millet cephe cephe savaşmış. Bunun dedesi cephe cephe kaçmış ya.
Hayati dur tamam.
Evet evet, bayağı korkak bir adamdı. Gerçekten öyleydi. Çevik de bir adamdı. Zaten evde yalnız kalmaktan korktuğundan askere gidiyor bu.
Bak bir de normal düşünmüş.
Hayır dur Hayati tamam dur ya.
Ya korkak abi, ne yapayım korkak.
Korku insani bir şey.
Otur abi.
Hayat insanın fıtratında var ya. Otur bırak. İnsanız hepimiz be.
Ya asıl hikaye savaş bittikten sonra başlıyor.
Ha.
Bak bak geliyor abi, dur bekle abi. Bak bu hikayenin sonunda bir sürpriz olacak biliyorum ya, Allah Allah.
Tabii canım ya, tabii tabii ya, sonuçta bir insan hayat boyu tırt olamaz yani, değil mi? Elbet bir şeye yaramıştır yani. Ne oluyor savaştan sonra?
Şöyle, savaş bittikten sonra diyor ki e, Cumhuriyet kuruldu. Ben de oraya koş, buraya koş, bayağı yoruldum. En iyisi diyor Ankara'ya gideyim de diyor memur olayım diyor. Neyse meclise gidiyor T B M M'ye. Bir bakıyor tatlı bir telaş. O oraya gidiyor, bu buraya gidiyor. Diyor ki efendiler, efendiler, hayırdır bu telaş nedir? Diyorlar ki bugün İstiklal Marşımız kabul edildi. Şimdi okunacak. Neyse Eğitim Bakanımız Hamdullah Suphi Bey böyle önünü ilikliyor. Okumak üzere böyle kürsüye geliyor. Korkma diyor bizimki ta topu.
La bundan da mı?
Aniden korkma deyince korkmuş adam yani.
Nereye kaçmış?
Kendi köyüne gidiyor tekrardan. Köyüne gidiyor, her şeyin başladığı yere gideyim diyor. Diyor bir bakıyor, ağanın zulmü artmış. Herkes perişan. Halk, köylü isyanlarda. Diyorlar ki ağanın kapısına gidelim dayanalım. Dedem durur mu? Hikaye var hemen gidiyor. Ağanın kapısının önüne kadar gidiyorlar. Böyle dedem yüksekçe bir yere çıkıyor.
Çıt çıkmıyor o an. Herkes bir anda sus olmuş. Sadece dedemin arkasında akan Kızılırmak'ın böyle şırıltısı ince ince geliyor. Dedem böyle kollarını açıyor. Halk da böyle kollarını açıyor.
Bak adam lider olup feodal düzeni yıkıyor.
Kızılırmak kendini böyle bırakıp tak topukluyor.
Lan sürekli de eline fırsat geçiyor namussuzun ya.
Ankara'da karaya vuruyor.
Ha, şerefsizliğin turnesine çıkmış yani.
Ankara'da bir büfe çıkıyor karşısına. Gidiyor gazete alıyor. Gazeteyi bir açıyor. Aha! İkinci Dünya Harbi başladı. Ee, e kendini tekrar Kızılırmak'a böyle bırakıyor.
Hı?
Almanya teslim olana kadar diyor, buradan sudan çıkmayı reddediyorum diyor.
La altı sene sürdü o savaş.
Çıktığında buruş buruşmuş zaten.
Vay arkadaş çürüyüp ölmüyor da şerefsiz ya. Allah! Bir daha benimle konuşma lan.
Öyle düşünme.
Konuşma lan.
Hayır.
Arama bir daha beni. Başım ağrıdı ya.
Hayır.
Ya geni bozuk.
Hayır. Hayır.
Ya otur be abicim, otur ya, otur.
Hayır.
Allah Allah. Adamın ne suçu var, bırak ya, otur ya. Ya bu hikayenin sonunda bir sürpriz final olacak diyorum sana ya. Dur otur.
Öyle düşünme ya.
Hayatı otur ya otur. İnsanız diyorum ya. Hepimizin fıtratında var diyorum ya. Sakin ol birazcık.
Tamam lan sakinim sen.
Allah.
<laughs> Acayip sinirim bozuldu lan.
Allah'ım yarabbim ya.
Senin bu dedeni hiç tutuklamamışlar mı ya?
Ha tutuklamışlar. E, alıp Kore Savaşı'na yollamışlar.
Ha, sonunda bir savaşa gitti.
Gitti.
Ne olur savaştı de lan, ha? Ne olur çarpıştı de. Ne olur iki tane kurşun yedi de, ne olur ha?
Yani öyle düşünmeyelim ama çok önemli bir görev veriyorlar kendisine. Keşif görevi. Kore'de böyle ormanlıkta, böyle ıssızda, izbede keşif yaparken, Kore'de gezerken karşısına ufak Koreli bir kız çocuğu çıkıyor. Adı ne? Ayla.
Aa, o çocuk çekip çocuk. Aa ulan deden sahip çıkıyor değil mi kıza?
Başıma kalır diye korkuyor, topukluyor. Issız da orada bırakıyor.
Benden bu kadar. İnsan insan değil lan bu. Empati falan bırakmadı oğlum adamda. Manyak mı lan bu adam? Allah'ım ya hep topuk hep topuk.
Allah'ım ya Rabbim, vallahi bunun topuklarına sıkacağım ben ya.
Sıkacak.
Ya bu yaşam sevdalısı manyağın ölüm hikayesini dinlemeden buradan gitmiyorum. Nasıl öldü bu?
Ha.
Ölmedi ki, hala yaşıyor.
Yaşar tabii. Koala gibi yapıştı değil mi şerefsiz? Nerede lan bu adam?
Ya bir dur abi ya, bir dur otur şuraya ya. Ne yapacaksın? Gidip öldürecek misin adamı?
Ya.
Otur yaşlı başlı adam. Anlat Mustafa, dur bir sürpriz var ya.
Öyle düşünme ya. Öyle düşünme ya. Neyse son gün artık kumandan geliyor diyor ki... Bak diyor benim dedeme. Birliğin kaderi, bölüğün kaderi senin elinde. Bu gece diyor gözünü kırpmadan diyor burada duracaksın. Düşman siperlere dayandı. Tamam diyor komutanım tabii ki. Bu sabaha kadar gözlerini açıyor. Cin gibi bekliyor dedem. Karşıdan bir çıtırtı geliyor. Dedem bir anda bir duruyor. Tak topuk yine uzuyor. Bütün birlik bölük esir düşmüş.
Lan o de... Senin deden miydi lan? O benim dedemin bölüydü lan şerefsiz. Kaçan senin deden miymiş?
Hadi ya. Şimdi sen böyle anlatınca hikayeler eşleşti bende.
Fikri. Fikri öyle düşünme, öyle düşünme. Bak, işte beklediğin sürpriz son.
Gel lan buraya.
Ha o zaman ben tak, topuk.